Hepinize merhaba arkadaşlar, arkadaşlar bu sefer e, ConConCraft Sunucumuz Evleri Geziyoruz'un e, kaçıncı bölümdeyiz bilmiyorum. Yeniden bir, evet, evler yenilenmiş, dükkanda falan, o yüzden bir şey yapacağız. Bakalım. Benim evim bildiğiniz gibi gezilmiyor zaten. <laughs> Normal otomatik ev yani. Burada Batusları görüyoruz yine. Ee, şöyle bakalım. Çünkü çoğu eve yenilik geliyor. Gördüğünüz gibi böyle bahçesi var. Çok incelemeyeceğim çünkü daha önceki bölümlerde inceledik. <laughs> Batus'un ki daha baskın yiyeceğine. Oo, burada sandalyeler falan var, güzel. Bu bu arada ilk evlerden, o yüzden ve bunlar mobilden girdiği için ayrı bir seviyorum bayağı. Şöyle üst katı böyle yatakhane maşallah. Bunlar otel gibi bir şey yapıyor. Böyle burada oturma yeri var. Böyle güzel balkon havası. Şunu yapmadan olmaz. Sonra bir üst kata bakalım. Ya burayı biraz hızlı geçeceğim çünkü hani daha önce incelediğimiz bir ev olduğundan. Tabii yenilikler yapılmış Batus ama. Böyle restoran havası vermeye çalışmışlar. Ben beğendim bayağı. Sevmedim yani, sevmedim demeyeyim ama garip gelen kısmı şu an çatı biraz şeyi duruyor. Nasıl desem hani ya çatı olmazsa da olmaz ama çatı biraz yüksekte duruyor. Bilmiyorum nasıl düzeltilebilir. Yine de çok güzel build. Ve bunlar bayağı uğraştı. Ya normalde Batus'a yardım etmiyordum. Diğer kişilere yardım ettim de. Biraz hile gibi oldu. Evet, diğer evlerin bazılarına yardım ettiğim için bu eve puanım daha yüksek olacak. Şimdi evet, burada gördüğünüz gibi fırınlar, televizyon falan var. Hemen gidiyoruz. Niye bu en çok blok kullanıyor? Çünkü ormandan topladığı için herkes. Burada ben kafaları hediye ediyorum bazen. Ormanda da en çok akasya ağacı var. O bölümde unuttum. Alt katta böyle dragon kafalı bir yer var. Evet. Ya bunun tam şeyi neydi? Dur. Heh, evet, kapan. Baskın yiyeceksin. Evet, buraya ne yapıyorsun bilmiyoruz ama. Evet, yapının ortasında öldüğümüz için özür dileriz. Yardım edeyim dur. Tabii canım, diğerlerine o kadar Wand'la falan yardım ettik. Sana birkaç blok koymak kalır Batus. Şu an serverda daha admin yok. Admin alma pek olmayacak. Hem Discord'da hem şeyde. Zaten Discord şu an admin yok.
Hem Discord'da hem Minecraft'ta admin alma olmayacak. Yani görevli alma falan olur yine. Görevli işte rehber falan. Görevli rehber aynı ya. Biri Discord'da, biri Minecraft'ta yani. Şöyle bir koyalım, evet. Yapımına yardım etmiş oluruz. Videonun sonlarına doğru bir ziyaret de atarız. Şimdi biz ee, şöyle. Yine burada bir şeyler var ama var herhalde yapışım aşamasında. Şöyle bir evet. on on kuruş spamı yap. Spamdan mute atacağım. Oğlum benim paraya ihtiyacım yok. Siz cebinize. <laughs> Neyse. Bir sonraki ev kiminmiş? Böyle bu sırayla gidiyorum. Burada köpek. Aa tamam tamam. Bu ev biliyorum. Şimdi içeride çok bir şey göremeyeceksiniz böyle yani. Ama alt katta çok güzel bir yapı var. Böyle. Aa bura Azrail'in. Ha tamam. Buranın yapımında bayağı elim, elim geçti. Böyle balkonu var. Oturmak için. Burada kuvars merdivenler. Herobrine kafası. İşte böyle kafalar yine verdim. Server'a giren kişilerin kafaları falan. Güzel böyle bir enchant odası var. Klasiktir bura. Biraz. Burada böyle bir yer var. Burayı ben de yaptım. Hani şu wand'la yaptım. Tabii karşısında iki üç K aldım da. Çünkü quartz pahalı bir şey. Yani gördüğünüz gibi sandık odası yapmışlar. Ha burayı da güzel aslında. Yani quartz sevdiğim bir blok. Batu inşallah peşimizden gelmiyor. Bunu yapı yapması lazım. Böyle güzel balkonu veya beğendim üst kattaki yani. Video normalde erken çekecekti. Azrail hani yapı yapacağım sonra çekti, tamam dedi. Bura ya bura kaç zamandır ellenmiyor dedim bura. Lan Dragon Skyblaze sen kaç haftadır girmiyorsun ya. Abi video izliyorsan gel lan server'a. Senin dükkanın süresi bitti. Ben kapamasın diye kendim kiraladım. Şu an teknik olarak sahibi yok. Hani beklemede gibi düşün. O şey bir de silinmiyor yani. Başkası kiraladı sonra ben geri aldım falan. Çünkü hani sandıklar falan da kalıyor hani. Sıfırlanmadığı için de sıkıntı çıkıyor. Eşyalarınız gidebilir yani. Veya başkaları kapabilir. Bu evler alınmadı değil mi? Hmm, yeşil. Yeşil tamam. Kimler ev alıp ellemiyor benim gibi. Bura. Ha bura şey. Alt trenesine bir şey. Araya shop'ta bir yere sıkıntı var. O çok bir şey yapmadı ya. Bahçesi böyle. Ha balkonu var bunun tamam.
Şöyle bir şey yapmış, evet. Güzel. Ben. Ben. Ya balkon fena değil. Bura bizim kimin evi lan bura? Onur sen. <laughs> Oh, bayağı bu ilk çalım var. <laughs> Şöyle güzel olmuş şeyler. Pardon. Şöyle bir hmm, köpek falan. Böyle güzel bir balkonu var yine. Evet. Şöyle yine. Galiba bir yapım aşamasında. Hmm, ama güzel, beğendim. Sırada İbrahim otuz beş kırk beşin evi var. Bakalım.
Evet, şimdi devam ediyoruz. Alta iniyoruz. Redstone'lu bir oda oldu. Evet. Buranın duvarlarını falan hep yani ben de yardım ettim böyle lavlarda falan. Evet, malzeme açısından falan tabi para da aldık yani. Çünkü şey arkadaşlar, bazı kişilere yardım etmiyoruz. Yani parayla yardım ediyoruz. Lootları falan böyle düzenlemişler. Zaten bugün yapıldı hani birkaç saat önce, o yüzden yapım aşamasında gibi. Güzel bir yer zaten. Şu üst alt lavı bir de şu kısımları ben yaptım. Yani bir kısım <laughs> diyelim. Atma. Lan o kadar şeyini ben yaptım. Bir saat uğraştım ben de. Allah Allah. He, herkes direkt şey yaptı. Evet, bu. Evler mi bitti? Hmm, buraya Onur'unkine baktık. Ee, bura kimin? My Team'ın evi ellenmemişti. Bu hesabım çalındı falan. Ha, evet. Bura kimin? Ha, By Team buraları yenilemiş. Ha, açılmıyor. Evet. Spon. Sponsor ne alaka ya? Yazma. Sponsor, aferin. Sponsor değil. Kimin ha? Ana, bu evi alan oldu mu? Ana Yusuf'un. Ee, sıfır bir. Şimdi sadece şey değil konu. Lavları full ben yaptım World Edit'te. Onun kiralamak biraz şey. Tabii az paranız varsa kira mantıklı. Ya bir ayda bir ödüyorsunuz yani. Ya kiralık ev yok diye biliyordum ben. Varmış. Yani çok kişi hani diyor zaten iki bin ev. Hani iki aylık parayı veriyorsunuz hani evler. Oğlum ben bu kadar şey <laughs> Ya bir tane var galiba. Tamam.
Tamam, hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Evet, ufak bir aksaklık oldu. Şimdi spam'ı bırak. Evet, şimdi küçük arsalara geçelim. Hmm, nereler var? Nereler var? Şimdi dur. End'de çok güzel bir yer göstereceğim. Yo. Şimdi burada böyle bir dükkan var. Hemen bakarız. Öyle güzel bir bölüm var. Kimmiş bu? Ah, on en son oyunu. Biz buna birkaç, birkaç aylık vermişiz yanlışlıkla. Normal bitmesi gerekiyor ama. Enes'in var. Ben de video çek. Oğlum <laughs> ben seninle niye video çek? Ya bak yazmayın şöyle şeyler. Hayda. Promethean'ın. Dragon Skyler. Abi ben buraya hani acıdım, ben aldım hani. Adam oyuna girmiyor. Hatta bak. Şu Dragon. Evet, böyle yapalım. Çünkü bitmiş süresi aldım. Cengizhan, sen en son ne zaman girdin? January, February, March, April, May, June, July. dört Haziran abi, yakında bu da biter. Mustafa Alvinki. Evet, bu da bitiyor çünkü bunun hesap çalındı falan olaylar oldu. Şöyle bir gidelim o zaman. La çekiyorum zaten. Siz bana niye karışıyorsunuz ya? La on evi gezme videosu tabii uzun olacak. Allah Allah. Bir tane beş dakikalık video çektim diye geçen de laf yapıyorlar hep. Normalde on dakikanın üstünde oldu. Neyse var. Evet, şu. Ha, gözüm parladı be. Ha, gece görüşü var. Şöyle bir yol var. Bu arada burayı İbrahim otuz beş kırk beş yaptı. Ben burayı koruma atadım. Çünkü nedenini anlayacaksınız. Hatta vagonla gidelim. Nereye mi elleyebiliyorsunuz? Sana şöyle söyleyeyim. Şu iki bloğu ray koyabiliyorsunuz. Onun dışında hiçbir şey yapamıyorsunuz. <laughs> Şey, bu raylıya. Tabii ende elleyebiliyorsunuz da. Biraz yakına yapmış tabii. Endin yarısı onun oldu.
Gidiyoruz. Tabi halka açık bir yer bu arada. Şimdi gideceğiz, göreceksiniz. İki yol var. Yollar kırmıştı birileri hani koruma yokken. Ben de ne yaptım? Tabi biraz tipsiz oldu bazı yerleri. Biraz gelişini yaptım ama. Normalde var bir yerler, bazı kişiler kırdı. Oo, evet çok güzel bence. Uhu, normalde yapılmıştı zaten raylar falan. Sadece sonra kırıldı, ben yeniden yaptım hani. O kadar eşya. İbo sen de mi buradasın? Gel bakayım. A F K mısın? Hı. Neyse tamam. Bu Ana Endermite yok. Ana Endermite ne oldu oğlum? Eee Azrail senin ejderha kesmeye bir şeyin. Oğlum zaten az vaktim var video. yirmi dakikaya dayan. Eee Eyvah. Oğlum dur, bozulmuş bura ben. Tamam. Bin lan şuna. Heh. Tamam, farm düzelttik. Evet. Bunlar Endermite'a geliyor arkadaşlar da ben bilinmeyen bir sebepten dolayı bu gitmiş. Ben sonra biraz daha şey alırım. Neyse evet, buraya geliyorsunuz işte. Bunlar Enderman'ler zaten dokunamıyor buna. Lan ne ne? Adam da burada. Oradan bir çekilişini kazandı. Gördüğünüz gibi bunlar arkadaşlar Sörsel'in on büyük sandık vardır ya bak. Sadece dört büyük sandık burada var, bir de milletin evlerinde var. Mesela hani Azrail şeyde falan dört beş dört beş büyük sandık falan var yine ya. on olmaz oğlum, zaten yirmi dakika olacak video. Başka işim yok sanki. Bir yere gideceğim yakında. Evet, burayı ben bayağı beğendim. Hmm, koruma atadım yani. Şimdi siz ne yapabiliyorsunuz onu söyleyeyim. E sizin burada oradan ray koyacaksınız işte. Şey vagon. Oraya vagon olma sistemi de getireceğiz. Buradan geleceksiniz. Oğlum bu sefer de uzun olacak. Buradan böyle. Benim işimi mi yapıyor? Kılıç vurmamı istemez. Bence kaç, evet. Böyle. Şöyle. Şöyle. Ender Pearl. Aa bak böyle. Lan. Ben sana ne yapayım? Yürü git. Lan. La oğlum kesme kesme. Zaten kökünü kuruttunuz. Kesme diyorum sana. Bak sana buraya yasaklarım ben.
Evin dört büyük sandık var. Ne istiyorum lan? Millet kesin. Bak yasaklarım. Giremezsin, yanından geçemezsin. Bana atarım sana burayı. Al bitti. Of. Bu Endermite. Oğlum bu Endermite niye gidiyor? Farmın bir sıkıntısı var, onu çözeceğiz. Ama gitmiyor lan, kim öldürdü onu? Garip. Endermite niye ölüyor? Kendinden gitmemesi lazım. Burada Endermite çıkma şansı fazla mı yüksek? Bot gitti lan. <laughs> Neyse evet arkadaşlar, bu kadar yeterli gibi. Abone like atmayı unutmayın. Endermite gel bakayım. Hı. Ups. Az şu tarafa getir neyse. Tamam iyi böyle. Evet farm yine çalışıyor evet. Farmda bir iki ufak sıkıntı var. Bunları çözeceğiz. İşte abone olmayı, görüşürüz, bay bay. Buradan farmı gelip kullanabilirsiniz. Tabii bir iki sıkıntısı var galiba, onları da çözeceğiz. Ee, Azrail sen neyse. Ee, şöyle bir sandık şuraya iyi olur. Ama bakayım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi abone olmayı, görüşürüz, bay bay. Ee, yapıları geziyoruz. Videosu güzel. Bu da teknik olarak bir yapı olduğu için gezdim. Ee, T P'leme. Yok sen yine keseceğim bunları. Biliyorum ben. Evet Endermite galiba şey. Enderman galiba tekneyi kırdı. Ee, büyük ihtimalle hani çok yakına koyduk diye. Sonra şey olmuştur yani. Şöyle ben az geriye alayım bunu. Ya şimdi kontrolü zor teknenin ya. Biraz öne alayım da hani şey olmasın. Dediğim gibi arkadaşlar buradan görüşürüz, bay bay. Buradan yine görebiliyorsunuz değil mi? Aynen. Tamam. Elini kolu uzun diyor. Neyse. Görüşürüz, bay bay. Ee, yani böyle Azrail sen Azrail sana burayı yasaklıyorum. Azrail sana yasaklarım bak. Oğlum ne istiyorsunuz ya, millet kasılsın. Discord'umuz aşağıda, oradan da gelebilirsiniz. Bay bay.